Samsung mikrodalga fırın, 23 litre kapasiteli ve 3 yıl garantili arkadaşlar, 1995 lira fiyatı. Yıkanabilir ve kaymaz tabanlı üçlü banyo paspas seti, 85 lira. Bükülebilir toz süpürgesi, 30 lira fiyatı. 4 parça lacivert renkli kadife bornoz takımı, 590 lira fiyatı. 3 parça döküm tencere ve tava seti, her biri 28 santim boyutunda, toplam 449 lira. Düzenleyici pasta standı, 99 lira fiyatı. Örgü desenli ve kapaklı çamaşır sepeti, 120 lira fiyatı. Ahşap çerezlik kaseler, tanesi 40,5 lira. Bambu desenli dijital hassas mutfak terazisi, 60 lira. 2 adet borosilikat cam damlatmaz akıllı yağlık ve sirkelik, 65 lira. Cepli çok amaçlı çanta, 20 lira. Tek kişilik çarşaflı nevresim takımı, 290 lira. Yuvarlak kek kalıbı, 26 santim boyutunda, 80 lira. Bayan kışlık puantiyeli pijama takımı, XL'ye kadar beden bulunmakta, 320 lira fiyatı. Altı bölmeli bakliyat kutusu, 300 lira fiyatı. Şafır emeğe basık tencere, 26 santim boyutunda, 235 lira fiyatı. Porselen 26 parça 6 kişilik günlük yemek takımı, 585 lira. Granit sarma tenceresi, 26 santim boyutunda, 350 lira. Kili banyo paspas seti, toplam 40 lira. 9 bölmeli tabaklık ve bulaşıklık, 20 lira. Örgü koltuk şalı, 120 lira fiyatı. 28 parça kahvaltı takımı, toplam 850 lira. Samsung mikrodalga fırın, 23 litre kapasiteli ve 3 yıl garantili arkadaşlar, 1995 lira fiyatı. 5 parça desenli tencere seti, toplam 320 lira fiyatı. Uzayabilen pratik çekmece içi kaşıklık, 100 lira. Kapaklı ve kulplu erzak ve deterjan saklama kabı, 90 lira. Cam salata kasesi, tanesi 25 lira. Askılı tezgah üstü düzenleyici, 135 lira fiyatı. Mikrofiber bez, 12 tanesi toplam 40 lira. Arzum saç düzleştirici, 2 yıl garantili, 780 lira fiyatı. Kapaklı kare şekerlik saklama kavanozu, 210 lira fiyatı. 3 adet pencereli hurç, 27 lira fiyatı. Kapaklı alüminyum tencere takımı, 150 lira fiyatı.
Yapay küçük Japon bahar dalı ağacı, 80 santim boyutunda, 185. Lav altılı magnolia meşrubat bardağı, toplam 90 lira. Çelik düdüklü tencere, 9 litre kapasiteli, 260 lira. Sallanır ve sarkaçlı mutfak duvar saati, 40 lira. Natürel Vintaga, 40'a 110 cm masa örtüsü, 155 lira. Beyaz mermer desenli üçlü zigon sehpa takımı, 160 lira. Çekmece içi çamaşır düzenleyici, 140 lira fiyatı. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 2550 lira fiyatı. Şafır emaye çaydanlık takımı, 160 lira fiyatı. Ahşap ayaklı bench koltuk, 160 lira. Altılı saklama kabı seti, toplam 40 lira. 12 parça 6 kişilik Türk kahvesi takımı, 320 lira. Askılı raf düzenleyici sepet, 50 lira fiyatı. Dörtlü kilitli saklama kabı seti, toplam 20 lira. Yıkanabilir ikili banyo halısı, 75 lira fiyatı. Pilates topu, 65 santim boyutunda, 119 lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Döner kapaklı cam saklama kabı, toplam 130 lira. Ahşap dekoratif cam saat, 27 santim boyutunda, 45 lira. Ahşap kıyafet ve elbise askılı, 12 tanesi toplam 120 lira. Gökkuşağı kek kalıbı, 25 santim boyutunda, 65 lira. Altılı tatlı servis sunum kasesi seti, toplam 45 lira. Beyaz mermer desenli üçlü zigon sehpa takımı, 400 lira. 6 adet saklama kabı seti, toplam 110 lira. Lavalier 12 parça çay bardağı seti, 99 lira fiyatı. Granit derin tencere, 32 santim boyutunda, 180 lira fiyatı. Maya kek kalıbı, 27 santim boyutunda, 110 lira fiyatı. Tefal markasına ait sos tavası, 12 santim boyutunda, 239 lira. Hareketli ve devrilme emniyetli fanlı ısıtıcı, 2 yıl garantili, 350 lira. Arzum ekmek kızartma makinesi, 2 yıl garantili, 750 lira. 6 adet canlı bitki seti, toplam 60 lira. Çift taraflı ve çift kişilik yorgan, 320 lira fiyatı. Şafır emaye çaydanlık takımı, 160 lira fiyatı. Üçlü beyaz desenli hasır sepet seti, 260 lira.
Ahşap karabiber ve tuz değirmeni öğütücü, 90 lira. Dekoratif tepsi, 24 lira. Tart kek kalıbı, 60 lira fiyatı. 12 parça çerçeve görüntülü MDF tablo seti, 160 lira fiyatı. Masa örtüsü, 160'a 250 santim ölçülerinde, 60 lira fiyatı. Ahşap çerezlik kaseler, tanesi 15 lira. 16 fotoğraflı ahşap mini dönme dolap, 45 lira. Beşli desenli mavi kadın çorap seti, toplam 80 lira. Tereyağı saklama yayma ve kesme aparatı, 70 lira fiyatı. Tefal markasına ait tartı, 150 kilograma kadar kaldırma kapasiteli, 125 lira. Dörtlü su bardağı seti, 90 lira. Çam şekerlik, 30 lira fiyatı. Emsan döküm kek kalıbı, 24 santim boyutunda, 160 lira. Dörtlü Afrika menekşesi, toplam 75 lira. Elektrikli katmer gözleme ve yufka sacı, 2 yıl garantili, 850 lira. Philips kahve makinesi, tek seferde 15 fincan kapasiteli ve 3 yıl garantili, 1690 lira fiyatı. Emsan 24 parça kahvaltı takımı, 1250 lira. Pasta ve kek fanusu, tanesi 25 lira. Aşk merdiveni çiçeği, 95 lira. Korkmaz elektrikli kahve makinesi, sizler için tek tek özelliklerini yazdım, 1590 lira. Desenli katlanabilir balkon, bahçe ve kamp masası, 60'a 80 santim ebatlarında, 119 lira. Askılı raf düzenleyici sepet, 35 lira fiyatı. Emsan markasına ait kızartma tenceresi, 22 santim boyutunda, 65 lira. Fop ayaklı sunum tahtası, 120 lira fiyatı. Karaca blender seti, 2 yıl garantili, 699 lira. Emaye üçlü mini tencere seti, toplam 250 lira. Dertsiz masa örtüsü, 45 lira fiyatı. Bambu tabaklı 6 kişilik kahve fincan takımı, toplam 249 lira. Ahşap desenli ve çizgili, beşli banyo seti, toplam 140 lira. Beşli saklama kabı seti, toplam 40 lira. 12 adet mini porselen sosluk, toplam 80 lira. Çift kişilik nevresim takımı, 170 lira fiyatı. 3 adet kaktüs ve sukulent seti, toplam 40 lira. Bulaşık kurutma matı, 16 lira.
16'lı dönem baharatlık seti, 300 lira fiyatı. 200 adet renkli muffin kek kalıpları, 50 lira. Granit 5 parça tencere seti, 600 lira. Zeytin sunum tabağı, tanesi 9 lira. Dijital mutfak ölçüm kaşığı, 50 lira. Şafır üçlü kek kalıbı seti, toplam 150 lira. LED aydınlatmalı papatya modelli çiçek lamba, 105 lira fiyatı. Üçlü seramik oval kahvaltı tabağı seti, 99 lira. 13 parça çini desenli renkli çay seti, toplam 35 lira. Çok amaçlı düzenleyici banyo rafı, 200 lira fiyatı.